Nihayet dergi sunar. Sabır. Mustafa Kutlu. İnsanoğlu zayıf mahluk. Sıcak olur sıcaktan, soğuk olur soğuktan, az olur azdan, çok olur çoktan şikayet eder. Nefis dokuz canlıdır. Gördüğünü ister. Canımız malımız selamette, keyfimiz yerindeyse güler oynarız, bu nimetlere şükretmek aklımızdan geçmez. Az bir tehlikeye düşelim, biraz canımız yansın, hemen feryada başlarız. Sabır, dünya hayatında nafile olan imtihanımızın başlıca ölçüsüdür. Bakınız onun manaları içinde neler var. Bir kere katlanılması zor acılar, sıkıntılar, haksızlıklar karşısında metin olmak lazımdır. Yoksulluk, yakınların ölümü, ayrılık, hastalık ve burada saymayı lüzumsuz bulduğum pek çok felaket karşısında şikayet etmeden, sızlanmadan olana rıza göstermek her baba yiğidin harcı değildir. Parmağımıza diken batsa dünya başımıza yıkılmış gibi feryat ederiz. Ateş düştüğü yeri yakar. Doğru. Veren de Allah, alan da Allah. Madem ona teslim olmuşuz, lütfun da hoş, kahrın da hoş diyebilmeliyiz. Ama nerede? En basit meseleler yüzünden aniden parlayarak ya kavgaya tutuşur ya bağırmaya başlarız. Öfkesini dizginleyenlere ne mutlu. Beklemeye tahammülümüz yoktur. Çokluk sıraya riayet edemeyiz. Ne olacaksa bir an önce olsun, ne gelecekse bir an önce gelsin deriz. Bunun temelinde nefsin elde etme, tatmin olma duygusu yatar. Bir kere azdı mı durdurmak her kişinin değil, er kişinin harcıdır. Oysa nefsin bu sınır tanımayan arzuları hem kendi ruhumuza, hem bedenimize, hem de çoğu kere başkalarına zarar vermektedir. Cenab-ı Hakk'ın yasak kıldığı bütün eylemler şeytanın iğvasıyla nefse hoş gösterilir. İşte bu bile bile lades gibi bir şeydir. İçki, kumar, şehvet, hile, yalan, haksız kazanç, haksız elde edilen makam, şöhret, ne kadar zararlı şey varsa nefsin esiri olan kişi bunların peşinde koşar. Nefsin bu sayısız istekleriyle mücadele sabrın en önde gelen özelliğidir. Sabır, en başta nefse karşı kazanılmış bir zaferdir. Kur'an-ı Kerim'de üzerinde çok durulan bir husustur. Hazreti Peygamber de sabırla ilgili pek çok hadis söylemiştir. Cenab-ı Hakk'ın biz insanlara gönderdiği bütün peygamberler hakkı tebliğ için büyük acılara dayanmak zorunda kaldılar. Peygamberler tarihi bu ibretli kıssalarla doludur ve her birinin merkezinde sabır durmaktadır. Hazreti Peygamber, sabır hadisesinin sarsıntı tesiri yaptığı ilk anda gösterilen tahammüldür buyurmuştur. Buna bağlı olarak sabır ilk vuruşta olur denilmiştir. Günümüzde insanlar sabrı unuttu. Hatta onu lüzumsuz buluyor. Her ne istiyorlarsa hemen şimdi olmalı diyorlar. Bunu bir hayat tarzı yapmışlar. Elbette ki öte dünyaya inanmayan, hesap gününü kabul etmeyen gün bugün, saat bu saat diyebilir.
Dünyaya bir kere geliyoruz. Ye, iç, gül, eğlen, def-i hacet et, seviş, güçlü ol, üstün ol, başkalarına emret, nimetler senin, külfetler başkasının olsun, ga deyince su, gı deyince et gelsin diyebilir. Alabildiğine bencil, alabildiğine merhametsiz olabilir. Kendisine zarar gelmesin de kime gelirse gelsin diyebilir. Ancak inananlar böyle davranamaz. Onlar sabrı cemil sahibi olmak zorundadırlar. Cüneyd-i Bağdadi'ye sormuşlar sabır nedir diye, yüzünü ekşitmeden acıyı yudum yudum içine sindirmektir demiş. Hazreti Ali vücuda göre baş neyse imana göre sabır odur demiş. Cenab-ı Allah sabredenleri amellerin en güzeline verdiğimiz ecirle mükafatlandıracağız buyuruyor. Ebu Muhammed Ceriri, sabır kalp sükûn içinde bulunduğu halde nimetle mihnet arasında fark görmemektir diyor. Şimdi bir lahza durup düşünün. Hangimiz nimetle mihnet arasında fark görmüyoruz? Hemen hepimiz Rabbena, hep bana demeye alışmışız. Yaşadığımız çağın zihniyeti, hayat tarzı, hız ve haz üzerine kurulu. Bu iki unsur sabrın düşmanıdır. İkisi de nefse hitap eder. Demek ki modern teknolojik hayat bizden sabrı alıp götürüyor. Bizi sabırsız bırakıyor. En kıymetli varlığımıza kastediyor. Aman aldanmayalım. Atalarımız ne demiş? Sabır selamet, sürat felaket. Acele işe şeytan karışır, elbet olur sabr ile koruk helva. Sabreden derviş muradına ermiş. Nihayet dergi sundu. Mustafa Kutlu.